Herkese merhaba sevgili izleyiciler, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Samet. Bugün gemi yapma oyunundayız ve evet, başlıktan da gördüğünüz gibi bugün troll robotun Samet Karataş versiyonu var. Evet, gördüğünüz gibi burada komando var arkadaşlar. Gerçekten gördüğünüz gibi burada komando troll robotu var. Gerçekten Mana bunu yaptığı için çok teşekkür ederim. Kendisi yaptı bunu arkadaşlar. Bir önceki robotu da kendisi yapmıştı. Gördüğünüz gibi burada mikrofonu var, kulaklığı var. Arkasında normalde Türk bayrağı yapacaktı. Türk bayrağını yapamamış. O yüzden SK yazmaya karar verdi. Çok da sıkıntı değil arkadaşlar. Ve evet, gördüğünüz gibi eliyle like yapıyor. Gerçekten çok iyi. Ayrıca elini şöyle yaptığı zaman robot ateş de edebiliyor. Okay. So can you shoot? Evet, İngilizce bildiği için İngilizce konuşmak zorundayım. Türkçe bilmiyor kendisi. Evet, aynı zamanda böyle eliyle de ateş de edebiliyor arkadaşlar. Bakın, hazır mısınız? Ve bakın, evet, işte bu. Bakın arkadaşlar, elleri yaptı silah. Bakın, ateş de edebiliyor. Ateş de edebiliyor. Ellerini böyle yapıp bam. Bak, ateş ediyor. Manyak bir şey yani. Gerçekten manyak bir şey. Bunun karşılığını vereceğim tabii ki de kendisine. Hediyesini vereceğim Robux olarak arkadaşlar. Sizlerin de böyle güzel yapıları varsa Discord adresimize gelip Builder Team başvuru bölümüne atabilirsiniz arkadaşlar. Aa, beni de aldı. <laughs> Beni aldı. Aa, yere çalıyor beni. Beni yere vuruyor. Psikopat, bırak beni. <laughs> Bırak beni pis mutant. <laughs> Evet, kızgın komando. Oo, ne yapıyor? Oo, baksanıza beni sallandırıyor. Bayağı eğlenceli. Bu arada bayağı eğlenceli. Evet, gördüğünüz gibi. Hop lan, beni yere vuruyor. Aa, <laughs> aa, kafam. Evet, beni yere vurdu gördüğünüz gibi. Sakin ol dostum, dostum sakin olmalısın. Hey, ben de senin gibi komandoyum. Sakin ol dostum. Hey, hey, ben de senin gibi komandoyum. Hey, hey, usludur. Hey, hey, sakin ol. Hey. <laughs> Adam beni yere çalıyor ya. Adam dostunu yere çalar mı? Ben de senin gibi komandoyum. Niye beni yere çalıyorsun? <laughs> Evet, ateş de ediyor gördüğünüz gibi. Gerçekten cool arkadaşlar. Bununla bu bölümde milleti trolleyeceğiz. Tabii ki de daha önce de trollediğimiz gibi yeteneklerini göstereceğiz. Mesela buradan hareket falan çekebiliyoruz arkadaşlar gördüğünüz gibi. Mesela evet, bakın like. Evet, like atmayı unutmuyorsunuz arkadaşlar. Kesinlikle like atmayı unutmayın. Bir de 19.00'da bu akşam Twitch'te canlı yayınımız var. Katılmayı unutmayın arkadaşlar. Evet, dans ediyor işte bu. Yeah. <laughs> Can you make dance? Evet, dans edebiliyor arkadaşlar. Yeah, işte bu. Yeah, evet, like atın arkadaşlar. <laughs> Yeah, hadi bakalım. Ne, dans da edebiliyor aynı zamanda. Hadi kopalım dostum. Evet, ne yapacak? <clears throat> Dans edebiliyor mu bir bakalım. Ve işte bu. Yeah, hadi işte bu. <laughs> Çok değişik değişik dansları var abi. Güzel robot, gerçekten güzel robot. Tamam. Şimdi ben şunu kullanmak istiyorum abi. Mesela şu. <laughs> Evet, işte bu. <laughs> Evet, gördüğünüz gibi millete şey de yapabiliyoruz arkadaşlar. Bunu zaten bir önceki robotta da biliyorsunuz. Millete hareket de çekebiliyoruz. Öyle bir şey de var. Tabii bunu çok kullanan bir insan değilim, beni biliyorsunuz arkadaşlar. Ben biraz daha terbiyeli bir troll robotum. Öyle hareket falan böyle millete nah falan çekmeyi sevmiyorum. Bir yumruk yapalım, nasıl duracak bir durun bakalım. Hop. Aa, sık yumrukları. Of abi, boksör komando gibi durmadı mı? Boksör komando gibi durmadı mı? Gel lan, gel lan, dövüşelim hadi gel. Gel aslanım benim be. <laughs> Boksör komando gibi durdu bak, yere vuruyor. Yere vuruyor psikopat. <laughs> Evet, <clears throat> gelin isterseniz fazla uzatmayalım. Bununla insanları trollemeye başlayalım arkadaşlar. Peki daha sonradan buna Sağlamlık testi falan da yapacağız arkadaşlar. Atış testi de yapacağız. Hedefleri nişan alıp ateş de edebiliyor arkadaşlar. İsterseniz bir deneyelim. Ben başka takıma geçeyim. Bir araç spamlayayım, ona ateş etsin arkadaşlar, tamam mı? Güzel. Şimdi ne yapayım abi? Ne kullansam acaba? Bilmiyorum ki. Bu yıl derslerinden bir tane helikopter çıkartabilirim. Belki bir araba da çıkartabilirim, bilmiyorum ama tamam. Önce bir kırmızı takıma geçeceğim arkadaşlar şöyle. Bir bakayım bana ne kadar zarar verebiliyor. Çünkü bu bir komando troll aracı bildiğiniz gibi arkadaşlar. Bu bir troll komando savaşçı. <laughs> Troll komando savaşçı. Hem troll hem komando hem de savaşçı. Allah Allah, vallahi <laughs> çok iyi. Çok iyi diyecek bir şey bulamıyorum abi. Evet, bak şuradan aslında savaş helikopteri de olur ya. Savaş helikopterini çıkartacağım abi. Evet, savaş helikopterimiz burada. Güzel. Şimdi bir helikoptere saldırsın bakalım ne kadar hasar verecek, onu merak ettim ben açıkçası. Bunun jeti var mı abi içinde? İçinde jet yok bunun. Bunun içine bir jet koyalım abi. İçinde jet yokmuş arkadaşlar. Jetini ekleyelim hemen şöyle. Şuraya koysak yeterli olur abi. Koy işte içine ya. Şöyle jetini ayarlamamışım arkadaşlar. Şuraya koysak yeterli olur. Bir ankoru kapatalım isterseniz. Bir uçuşa geçelim arkadaşlar. Evet, güzel. Hop, okey, tamam. Şimdi bir şurada duralım arkadaşlar. Okey. PvP'mi açıyorum şimdi, hemen şöyle bir gelin PvP'yi açalım arkadaşlar. Man, you can also open the PvP. Evet, İngilizce konuşmam lazım ki ben anlasın. Tamam. Şimdi eliyle bana ateş edecek. Okey. Open fire to me. Bana ateş et dedim arkadaşlar şu anda. Bana ateş aç dedim. Bakalım bana ne kadar zarar verebilecek. Evet. Oy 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 oy. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Helikopter kalmadı. Ne yaptın? Ne <laughs> yaptın? İçine ettin helikopterin. <laughs> Evet, gördüğünüz gibi paramparça etti arkadaşlar. Yani şimdi SK olunca bir de komando olunca böyle oluyor arkadaşlar. Manyak güçlü oluyor. Gördüğünüz gibi bakın <laughs> hareket de yapıyor oradan bana. Yes, işte bu. Okay, try again. Okay, hadi bir daha ateş etsin arkadaşlar. Direkt iyice yok etsin. Gördüğünüz gibi paramparça etti yani helikopteri. Anlatmaya gerek yok arkadaşlar. Jet'in bile paramparça oldu, baksanıza. Gitti abi jet. Jet öldü yani. <laughs> Jet kafayı yedi. Evet, bir tane daha ateş etsin arkadaşlar şöyle. Hop, nişan alıyor şu anda ve geliyor, boom. Evet. Direkt yok ediyor gördüğünüz gibi. Tamamdır. Şimdi savaş helikopterini sildim. Ben bir reset çekeceğim. Şimdi başka bir araç getireceğim. Onu parçalatacağım. Bu sefer daha dayanıklı bir şey getireyim. Şimdi helikoptere vurmak zor. Çünkü helikopter olduğu yerde durmayacak. Havada uçacak gerçek hayatta normalde yani. O yüzden ben biraz daha patlatması zor bir şey çıkartacağım. Ne gibi? Ne çıkartsam, canavar kamyonun parçalanması çok zor. Gerçekten abi. Bu canavar kamyonun parçalanması çok zor arkadaşlar. O yüzden canavar kamyonla üzerine gideceğim. Bakalım canavar kamyonuma zarar verebilecek mi? Ki bence zarar verebilir. Türk bayrağını sileceğim arkadaki çünkü Türk bayrağı, üzerinde Türk bayrağı olan bir şeyi parçalatmak istemiyorum arkadaşlar. Şöyle. Evet, bayrağı sildim. <clears throat> Pardon, affedersiniz. Tamam, hadi bakalım gidiyoruz arkadaşlar. Şöyle bir select all diyelim. Ankoru kapatalım acaba. Hadi bakalım. <laughs> Evet, güzel. Okay, now attack my monster truck. Evet, şimdi benim canavar kamyonuma saldıracak. Bakalım ne kadar sürede patlatabilecek arkadaşlar, göreceğiz. Evet, hadi bakalım. <laughs> Hop, evet, ıskaladı, ıskaladı, ıskaladı. <laughs> Sıkamadı ki, sıkamadı ki. Tamam, neyse, şöyle olduğum yerde sabit durayım da. Hadi bakalım, sıksın abi, bekliyorum.
Evet, bakalım canavar kamyonuma ne kadar hasar verebilecek izliyoruz arkadaşlar. Şu anda cephanesini yeniledi ve ateş etti. Arkadaşlar. En son burada bir tane canavar kamyon vardı. Gördünüz mü? Ben göremiyorum da şu anda. Burada en son bir tane canavar kamyon vardı da şu an göremiyorum. Bir şey oldu sanki. <laughs> Aa, beni vurdu. <laughs> Evet arkadaşlar, paramparça ediyor. Gerçekten karşısına çıkan her şeyi paramparça ediyor arkadaşlar. Yani toza dumana karıştırıyor. O kadar güçlü ki yani. Baksanıza bayağı toza dumana bürümüş. Bu ne abi? Ya paramparça etti arkadaşlar canavar kamyonu. Baksanıza, sürülecek gibi değil yani. O sürülen kısmı yok oldu direkt. Tamam. Şimdi karşısına daha zor bir rakip çıkartacağım. Karşısına ne çıkartacağım biliyor musunuz arkadaşlar? Bunun karşısına benim savaş robotumu çıkartacağım. Aynen öyle. Kendi geliştirdiğim savaş robotunu çıkartacağım. Bakalım ona ne yapabilecek. Evet arkadaşlar, şu anda o savaşçı robotu çıkartıyorum. Bakalım savaş robotuma karşı ne yapabilecek? Beraber görelim arkadaşlar. Büyük ihtimalle savaş robotumu o kadar kolay parçalayamaz. Yani zannetmiyorum. Ama belki de parçalar. Yani bilmiyorum. Sonuç olarak bu bir savaşçı troll komando olduğu için arkadaşlar, bütün özellikleri olduğu için yani hem trolleyebiliyor hem savaşabiliyor biliyorsunuz arkadaşlar. Bizi pert etme ihtimali var. Bir savaşalım bir şunla bakalım. <laughs> Ya tabii ben kendisine saldırmayacağım. Kendisine bir saldırırsam direkt Allah'ına kavuşur zaten arkadaşlar, biliyorsunuz. Öküz gibi bir robot bu yani. Bir şey yapması zor yani. O yüzden kendisine saldırmayacağım. Bir o bana saldırsın bakayım. Beni parçalayabilecek mi? Bir onu görelim. <clears throat> Tamam. Zıpladım şu anda, bir select all diyelim. Anchor'u kapatalım şöyle. Hadi bakalım, evet. Şöyle alttaki çubukları da silelim. Evet, gidiyoruz. Evet, selam. Okay. Now attack my robot. Evet, hadi bakalım. Robotuma saldırsın bakalım robotuma neler yapabilecek arkadaşlar. Hadi bakalım, gidiyoruz. Bu arada hızlandırıcıyı çalıştırmadım. Hızlandırıcıyı çalıştırırsam yani bayağı manyak gittiğini söyleyebiliriz arkadaşlar. Şu anda hızlandırıcıyı çalıştırmadım. Bekleyin. Şuraya şunu koysam. Evet, hızlandırıcı açık şu anda. Bir dakika, çalışmadı. Heh, tamam, şimdi çalışıyor, güzel. Evet. Evet, saldırması lazım şu anda bana. Hadi. Come on, attack to me. <laughs> Evet, hatta dur ben bir şuraya gideyim, bana bir saldırsın bakalım neler yapabilecek görelim arkadaşlar. Evet, savaş robotum şu anda ayakta. Bakalım savaş robotuma neler yapabilecek. No no no, just shoot. Evet, aynı zamanda yumruk da atabiliyor biliyorsunuz arkadaşlar. Ellerinde yumruklar var. Hadi bakalım neler yapabilecek görelim. İzliyoruz şu anda kendisine. Benim savaş robotum burada. Benim ilk savaş robotum kendisi. İlk ve son, daha da yapmadım çünkü. Ve yumruk atmaya geliyor. Oo, bana, aa bir dakika, atabilecek mi? Evet, ayağıma vurdu şu anda ve pek bir şey yapam. Oo evet. <laughs> Samet Karataş'ın savaş robotuna bulaşırsan olan sana olur kardeşim. Yani kime bulaştığına dikkat edeceksin. Evet. <laughs> Çocuk bana bulaşmaya çalıştı ve kendisi öldü arkadaşlar. Bence uzaktan saldırsaydı daha iyi olurdu. Neyse, şu eli de parçalayalım abi. Heh, parçaladım çocuğun elini. <laughs> Tamam. Şimdi şöyle yapalım. Bana uzaktan ateş etsin bakalım uzaktan ateş ederek bana neler yapabilecek. Yani yakın savaşta bana hiçbir şey yapamadı. Yumruk atamadı. Bana elini kaldırmayı denedi. Yani bir tane vurdum uçtu diyeceğim de. O. Evet. Bana sanırsam Kaan ateş etti. Kim ateş etti lan bana? <laughs> Bana birisi ateş etti az önce de, neyse. Tamam. Evet. Şimdi tekrar deneyelim. Bu sefer uzaktan bana piu tabancayla ateş etsin. Bakalım ne olacak arkadaşlar. Beraber görelim. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şu anda bana saldırıya hazırlandı. Bana nişan alıyor ve bakalım robotuma kaç defa vurabilecek. Yani bence Ben öldüremeyecek diyorum. Yani bakayım. Aa evet, kafasını kopardı. Wow, kafayı kopardı. Okey tamam, kolumu koparsa abi. Bakın beni ne kadar sürede patlatabilecek. Şu anda karakterimin kafasını koparmayı başardı. Peki bu başarılı abi. Evet, bakalım başka neler yapabilecek. İzliyoruz abi. Evet hop, beni vurdu yine. Oo, kolumu falan kopardı. Yani beni ortalama 5-6 atışta öldürebilir arkadaşlar. Buradan onu görebiliyoruz. Ben de pes etmem kardeş o kadar kolay kolay, bekle sen. Hücum füzeler. Hadi hop, kafana füze fırlatırım böyle. Kafasına füze fırlattım ve parmaklarından birini kırdım galiba. Aynen. Kafasına füze fırlattım ve parmaklarından bir tanesini kırdım şu anda. Evet, bu da bana gitgide zarar vermeye devam ediyor gördüğünüz gibi. Bu şekilde yani savaş robotumuz demeyelim de troll robotumuz güçlü arkadaşlar. Şimdi gelin isterseniz bununla insanları bir trolleyelim. Oo evet, bana hasar verdi. Sen bana hasar veremezsin, tamam mı? Gel buraya gel. Gel buraya gel. Allahu Ekber. Yumruk savaşı. <laughs> Neyse gelin artık public server'a girelim ve insanları trollemeye isterseniz başlayalım. Evet arkadaşlar, şu anda devam ediyoruz ve evet, public bir server'a girdik şu anda. Görmüş olduğunuz gibi evet, komandomuz yavaş yavaş geliyor. Oha, kafasının içi boş muymuş bunun? <laughs> Neyse evet, geldi şu anda gördüğünüz gibi eldivenleri çok güzel. Özellikle eldivenleri ben rica ettim böyle yapması için ve gerçekten görünüş olarak fena durmuyor abi. Bayağı iyi duruyor, tamam. <clears throat> Güzel. Yüklensin arkadaşlar. Daha sonra insanları trollemeye başlayalım. Evet arkadaşlar, %100 yüklendi ve gördüğünüz gibi komandomuz burada. El sallıyor bizleri gördüğünüz gibi. <laughs> Okay, now stop this. Evet, bunu durdursun arkadaşlar. Ben şey yapacağım. Üzerine bineceğim bildiğiniz gibi. Bildiğiniz ya klasik troll. <laughs> Bunu daha önce de yapmıştım hatırlarsanız. Evet güzel. Şimdi tam şöyle buraya çıksam yeterli olur arkadaşlar. Şöyle Ankor'u kapatıyorum buradan. Ankor'u kapatıyorum. Şuraya güzel bir koltuk yerleştiriyorum abi. Tam şuraya. Bak tam şöyle. Hop bekle. Match rotation lazım abi bu arada. Match rotation olmuyor ama neyse. Dur bekle. Tam şuraya. Bam. Evet, koymayı denedim şu anda. Oldu, güzel. Evet, oturdum ve evet, harekete hazırız arkadaşlar. Troll'e hazırız. Okey. Evet bak birisi gidiyor oradan da o çok hızlı gidiyor ya. Onu trolleyemeyiz bence. Ne tarafa gitsek? Sağ mı sol mu? Bilmiyorum. Bakalım. Black Team. Siyah takıma gidelim arkadaşlar. Siyah takım iyidir. Black'e gidelim abi. Siyah takıma gidelim. Hadi bakalım. Evet, beni zaten şu anda da duyuyor. Hadi bakalım, siyah takıma gidiyoruz şu anda. Yes. İşte bu. Havalı komando. Ben sürmüyormuşum gibi durmuyor mu? Sanki ben kontrol ediyormuşum böyle tepeden. Baksanıza. İşte bu be. Bayağı havalı duruyor lan. Bir şey değil mi yalnız? Mükemmel havalı duruyor. Evet. Hazır mıyız? Attack him. Yeah. Shoot him, shoot him, shoot him. Shoot him fast. <laughs> Evet, saldırıyoruz onlara, hadi bakalım. Hadi ateş et. Komandom dondu. Düşünüyor. Ne düşünüyor acaba? Acaba hangisini vursam diye düşünüyor şu an. Yeri vurdu. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? <laughs> Bozuldu. Karakter bozuldu. Adamları vuracak. Yeri değil. Beni trollüyor şu anda. Aa, kaçıyorlar. Abi vur vur şunları vur. Geldiler. Abi geldiler. Ha, galiba blok koyup trollediler değil mi? Galiba üzerimize blok koyup trollemiş olabilirler. Bizi dondurmuş olabilirler, bilmiyorum.
İzolasyon açayım mı? Bence izolasyon açayım, başka çaresi yok çünkü, dur. İzolasyon açarsam kurtulur abi. Aynen, izolasyon açtım şu anda. Ne oldu lan, kimi trollüyorsunuz, hayırdır? <laughs> İzolasyon açtım abi, kurtardım, sıkıntı yok. Saldır, hücum. <laughs> Evet, robota binmeye çalışıyorlar şu anda masumlar. Okey, ellerine gelsinler ya, ellerine binsinler abi. Yeah, get him on your hand. Evet, ellerimize gelsinler, onları denize atarız abi. Elimize alalım, onları denize atarız. Nasıl, bence mantıklı. İzolasyonu kapattım. Gelin abi elimize. Gel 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 gel. Abi bin elime, bin elime, bin elime, seni bir denize atayım ben, aklınız başınıza gelsin. Abi elime binmiyorlar, inanılmaz. Hah, aynen, bin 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 bin. Hadi binin elime. Elime binin, elime. Aynen aynen. Evet, birisi bindi şu anda. Abi geri indi. Hadi abi binin ya, binin binin, sıkıntı yok. Hadi bin. Aha aslanım benim, bin. Bin aynen. Hop. <laughs> Fırlattı çocuğu, yerden yere çaldı. Hayır abi, denize atalım, denize. Denize atalım, aynen. Aynen hop. Okey, hadi otur. Hadi otur. Oturun abi, biriniz otursun şuna be. Aha okey, grab him the water. Grab him the water. Yeah, grab in the water. <laughs> Suya at, suya at, aynen aynen aynen. Hadi suya götürelim abi. Hop. Hadi bakayım, çal yere, çal yere. <laughs> Suya at. Hadi suya at. Ve işte bu. Troll. He, atayım mı seni suya şimdi? Atayım mı? Vereyim mi lan emri? Emri vereyim mi lan suya atman için? <laughs> Okay, kill him. You can kill him. <laughs> Evet ama öldürmedi. Bizim adam biraz düşünceli çıktı. Geri bıraktı abi. Öldürmedi. İyimser oldu bizim robot. Tamam. O kadar da trollemeyelim. Denize atmayalım arkadaşlar. İyi davranalım. Kafalarını vuralım şimdilik. Okay, punch him. <laughs> Get your hands punch. Evet, yumruk at. Onları yumruk at. Hadi. Evet, işte böyle. Beni çok iyi anlıyorsun man. Helal olsun. Man'a da yakında Türkçeyi öğreteceğim arkadaşlar. Leon gibi, sıkıntı yok. Hadi kafalarına vur. Kafalarına vur. Aynen. <laughs> Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar kafalarına vuruyor. Aha, elimize geldi. <laughs> Bayağı iyi. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar bayağı iyi. Evet, yumruk atıyor şu anda, çılgın. Adamlar neye uğradıklarını şaştı. Uy, manyak vuruyor bu arada. Baksanıza bayağı güm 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 kafalarına vuruyor. <laughs> Bayağı iyi. Can you grab him in the water? Evet, bence suya atalım bunları arkadaşlar. Bence bunları suyun içine atalım, boğulsunlar abi. Yeter bu kadar, değil mi? <laughs> Biraz kötü yapalım ben. Biraz kötü olalım, değil mi? Hep iyi şeyler yapmayalım. Biraz da kötü şeyler yapalım. Okay. Kill all. Evet, kill all. <laughs> Put him on the water. Evet, onları suyun üzerine koy dedim. Ölsünler dedim arkadaşlar. Artık man ne kadar anladı bilmiyorum ama ben de biraz İngilizce konuşmaya çalışıyorum. Neyse, hadi bakalım. Evet, suya at onları, hadi. Güveniyorum sana. Atabilirsin onları suya. Bu arada karşıda havai fişek falan patlıyor. Ne oluyor orada ya? Neyse. Aha evet, bizim adam kontrol edemiyor şu an galiba. Evet, yes. Aa yok, they left. Kaçtılar abi, kaçtılar. Suya atacağım anladı herhalde. Tamam. Adamlara saldır abi. Attack the ship. Attack the ship. Aynen, gemiye saldır. Go go, gemiye saldır abi. İşte bu. Saldır gemiye. Önlerini kes. Vur kafalarına. <laughs> Aynen. Hop, vur vur vur. Kafalarına kafalarına vur. <laughs> Also you can make middle finger, I think. Evet, hareket çekebiliriz dedim onlara. Evet, biraz biraz hafif bir terbiyesizlik diye bir şey olmaz abi. Aynen. <laughs> Evet, işte bu. Aynen, işte bu. <laughs> <laughs> Millete şey çekiyoruz arkadaşlar, hareket çekiyoruz, dur bir. Aynen, bunları şey yap. Return the black team I think. Aynen, return the black team. Siyah takıma geri dönelim abi. Oradakileri şey yapalım. Trolleyelim abi. Siyah takımdakiler daha iyiydi bence, şuradakiler. Bence oraya geri dönelim. <laughs> Yani onlara daha iyi gider bu. Aynen. Evet, kontrolü çok zor. Bu çocuk bunu nasıl kontrol ediyor hala anlamadım ya. Vallahi bunu kontrol etmesi çok zor. Nasıl yapıyor hala aklım basmış değil. Evet, geldik. Selamünaleyküm. <laughs> Evet kardeşim, alın bak, bu eller var ya, bu eller. <laughs> Evet. <laughs> Evet, dünyanın en troll komandosu. Hareket çeken komando. Hiç yakışmadı. Hiç yakışmadı ama olsun. <laughs> Evet, çok iyi abi. Evet, çocuklar mal mal yüzümüze bakıyor şu anda. Bunlar Türk mü acaba? Birisinin adı Asil galiba, diğerinin adı da Yiğit. Galiba bunlar Türk. Aynen, bunlar Türk galiba arkadaşlar. Okay, shoot him. Shoot him. <laughs> Aynen, saldır dedim şu anda. Bir ateş edelim şunlara ya. <laughs> Aynen, bir ateş edelim şunlara abi. Hop. Come on, fight, fire, fire. Kill all, kill all. Yeah, güm. İşte bu. <laughs> Tabi gemileri falan olmadığı için normal insana da doğru düzgün saldıramıyoruz arkadaşlar. Orası biraz kötü bir yan. Tamam. Hadi yumrukla. Punch him. Yumruk atalım kafalarına şöyle. Tam şöyle 90 dereceyle kafalarına yumruk atalım bence. Yeah, punch punch. <laughs> Bence kafalarına yumruk atalım abi. 90 dereceyle şöyle güm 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 dik açıyla kafalarına vur abi. <laughs> Okay, punch him. <laughs> I think you can grab him in the water. Bence suya atabiliriz arkadaşlar bunları ya. Bence bir tanesini tutup denize atalım, ölsün ya. Harbiden bak. Bunu yapmadan ya en azından birisini öldürelim. Aynen, bir tanesini bence denize atabiliriz. Aynen. Hop, harpun atmaya çalışıyorlar. Harpunlamaya çalışıyorlar. Oo, bekle, bu tehlikeli. Hop çabuk. Allah belanı, harpun yedik arkadaşlar. Dur bir izolasyon açtım. Evet, izolasyon açmama rağmen bir şey olmadı, dur. Bekle, harpunlarını bozacağım. Hop bekle, harpunu çözdüm, tamam, sıkıntı yok. <laughs> Harpunu çözdüm abi, sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. <laughs> Harpun sıkmışlardı bize. Hatta dur, adamların harpunlarını kendi... Lan beni vurdun. Beni vurdun beni. <laughs> Beni niye vurdun lan? Jerro gel buraya. Sen kimi vuruyorsun? <laughs> Sen kimi vuruyorsun? Aa. <laughs> Okay, grab me to your hand. Beni eline alsın arkadaşlar. Eline binmeye çalışacağım şu anda. Hadi eline bindim. İşte bu. Yes, gerçek güç budur dostum. İşte bu. Kendi robotuma kendimi taşıtıyorum abi. İşte bu. <laughs> Aşırı havalı. Kendi robotuma kendimi taşıtıyorum abi. Yes, işte bu. Hayır, beni suya atma. Ya beni atma, adamları at. Bak, adamları suya at dedim, atmadı, beni atıyor şimdi. Sen nasıl bir şerefsizsin man? Man sen nasıl bir şerefsizsin? Bak, adamları suya atmadı, beni suya atmaya çalışıyor. <laughs> Bence bizim robot... Aa, ne yapıyorsun? Adamları atacağım, beni değil. Abi çok şerefsiz bu. Adamları suya atmadı, geldi beni atıyor. Aha, yamuldu. İşte böyle parçalanırsın ya. İşte böyle parçalanırsın. Adam olacaksın oğlum. <laughs> Bunu kim parçaladı bu arada? Allah. Ana, elde kaldım.
Parçalandı robot. Robot nasıl parçalandı bilmiyorum. PvP'si de kapalı. Evet, GG. <laughs> Hareket çekiyor. <laughs> Evet, gördüğünüz gibi robot parçalandı arkadaşlar. Geçmiş olsun. Evet, robot GG oldu arkadaşlar. <laughs> Evet, gerçekten güzel bir robot. Bu robotun devamının nasıl yapıldığını göstermemi istiyorsanız bu videoyu güzel bir like atarsanız iyi olur. Yapımı zor. Aslında çok da zor değil. Mekaniği az çok gösterdim sizlere. Ben de öğrenip yapabilirim isterseniz videoda. Zaten çok kişi nasıl yapıldığını öğrendi artık ama yine de çok isterseniz nasıl yapıldığını gösterebilirim. O kadar da zor değil arkadaşlar. Neyse. Ha, bu arada şunu söylemeden geçmeyelim. 19.00'da Twitch'te bu akşam canlı, aslında her akşam 19.00'da Twitch'te canlı yayın açıyorum düzenli bir şekilde 19'da isteyenler gelebilir arkadaşlar. Minecraft oynuyorum, Roblox oynuyorum. Roblox oynarken bana join olabilirsiniz. Join'im açık oluyor. Aynı zamanda işte benimle fotoğraf çektirebilirsiniz hatıra olarak böyle. İşte beraber oynuyoruz arkadaşlar. Sizler de gelirseniz güzel olur. Tamamdır. O zaman bu videonun burada sonuna gelelim. Başka bir oyun videosunda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.